Ya Allah, Bismillah.
Sultanbeyli'deki toplu açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, deprem gerçeğine işaret ederek Marmara'da kentsel dönüşüm çalışmalarının hızlandırılması gerektiğini söyledi.
Büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Kentsel dönüşüm projelerinden toplam değeri sekiz milyar dört yüz yirmi beş milyon lirayı bulan projelerimizin ilçemize ve İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Erdoğan, TOKİ'nin sosyal konut projelerinin yanı sıra ilk kez kiralık konut kampanyası başlatacağını duyurdu.
İstanbul'daki fahiş kira artışlarını dengelemek için TOKİ eliyle ilk kez kiralık sosyal konut kampanyasını hayata geçireceğiz. Artık devlet olarak vatandaşımıza biz kiralık konut vereceğiz. Projenin detaylarını önümüzdeki günlerde milletimizle paylaşacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açılış törenindeki konuşmasında Gazze'de iki yıldır süren saldırılara da dikkat çekerek Gazze'deki soykırımın durdurulması için yoğun çaba içerisindeyiz dedi.
Kalıcı barış için bir fırsat penceresi aralandı. İsrail'in saldırılarını derhal durdurması bu bakımdan çok önemlidir. Filizlenen barış umutlarının solmasına müsaade edilmemelidir.